Yani söyleyecek hem çok şey var. Bir yandan mutluyuz.
Ya hem çok şey var hem hiçbir şey de yok gibi. Bir tuhaf yani.
Evet.
Bilmiyoruz. Bir şekilde Hatay'a bir şekilde gitmiyor gibi duruyor. Şimdi bir anlamda bunda haklılık payı da var. Çünkü oradaki insanlarla ben sürekli irtibat halindeyim. Konuşuyorum birileriyle. İşte Adıyaman'a, Hatay'a, özellikle Hatay'a bekliyor insanlar yani orada. Yani enkazın başında bekliyorlar. Vallahi çok zor kardeş yani. Bilmiyorum nasıl olacak bu iş ya. Gerçekten yani dün geceden beri sabaha kadar bunlarla uğraştık. 2-3 saat uyuyayım dedim. Bir kendime geleyim. Devam edeyim. Bir şekilde yardımı olduğunu düşünüyorum. Yani buradan çünkü yapabileceğimiz başka bir şey yok. Biz yola çıkmayı da istedik, düşündük. Dedik hadi ulan çıkalım hep beraber gidelim. Daha sonra duygusal bir karar olduğunun farkına varıyorsun. Çünkü bugün yola çıksan buradan bir kere trafik yaratıyorsun. İki, orada insanlar zaten yardım anlamında ulaşamıyorlar. Yani el kol bağlı. Hepimiz bu noktada şunun bilincindeyim. Herkes gitmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ama bireysel olarak gitmeyin diye buradan da senin vasıtanla söyleyeyim. Gitmek isteyenlere bireysel olarak gitmeyin çünkü siz depremzede konumuna düşeceksiniz orada. Bu çok bariz net. Birebir görüştüğüm için söylüyorum. Sürekli takipte olduğum için oradaki insanlarla. Dolayısıyla bir yardım kuruluşuyla AFAD'a başvurabilirsiniz. Hangi şehirdeyseniz şeyden E-Devlet'ten başvurunuzu yapıp oradan bir geri dönüş bekleyebilirsiniz. Lütfen bireysel olarak duygusal karar alıp yardım edeceğim diye gidip oradaki insanların işlerini aksatmayın diye düşünüyorum. Onun haricinde bizim burada işte dua edip temenni etmekten yani başka da bir şey kalmıyor. Yani elimizden gelen işte bu sizin başlattığınız kampanyayla belki yardımlar yapılabilir. AFAD'a yardımlar yapılabilir. İşte gidip battaniye, çocuk bezi atıyorum çeşitli ilk akla gelen ihtiyaçlarla ilgili alışveriş yapıp oralara gönderilebilir. Ama bunu da dediğim gibi duygusal değil daha mantıklı düşünüp hareket etmek lazım. İyilik yapmak isterken orada bir kargaşa yaratmayalım diye.
Doğru, çok doğru. Yani söylediklerin önemli çünkü bizi dediğim gibi takip edip seven insanlar var. Bizden duyduklarında onlara daha doğru gidiyor. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. Hem buraya gelin diyen insanlar var.
Evet, evet, evet.
Yani bu bir yandan kötü niyete de sebep olabiliyor.
Ya istemeden kötü oluyor işte Heja. Yani anlıyoruz, herkes bir şekilde yardım etmek istiyor ama bu koordineli olmadıktan sonra kaosa sebep oluyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle çok duygusal davranıp hadi diye bir şeyleri başlatmak çok doğru değil diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, çok zor ya.
Çok doğru. Yani çok zor.
Vallahi billahi sabahtan beri yani o kadar çok geri dönüş, o kadar çok yardım isteyen insan var ki böyle içi parçalanıyor insanın.
Yani
Ne bileyim bir şey de yapılmıyor. Bir paylaşıyoruz. Allah kurtarsın gibi bir durumdayız. Yani o da insanın zoruna gidiyor. Böyle şu an biz mesela sıcak evimizden konuşuyoruz. Ne bileyim hani o bile insanın onuruna dokunuyor yani bir noktada. Düz, yemek yiyor olmak bile çünkü orada bir şekilde kurtulanlar soğuktalar, soğuk yani mücadele ediyorlar. Yani barınacak belki yer yok. Bugün mesela konuştuğum birkaç kişi abi su dahi şey olmuyor, bulamıyoruz falan diyorlar. Yiyecek stok sıkıntısı oluyor. Zor ya, ne bileyim diyecek bir şey de yok yani.
gerçekten öyle. Yani Allah yardımcıları olsun oradakilerin. Orada bölgede Maraş'ta olan bir arkadaşımızla konuştuk yardım ekibinden Semih'le.
<laughs>
Yani ceset diyor. Her yer ceset. Yani buraya yani eğer iradeniz yoksa hani daha önce böyle bir deneyiminiz yoksa gelmeyin diyorlar.
O da zor tabii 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 tabii.
Yani düşünsene abi kaç tane ceset gördük yani yolda hani ve çok zor bir durum yani abi hani bu yüzden de
Abi yani baktığın zaman şey gibi, savaş gibi yani. Ben bugün az evvel öyle bir video gördüm gene insanın gerçekten psikolojisini bozuyor. Diyecek de çok da bir şey yok be kardeşim ya, ne bileyim.
yani biz de olabildiğince zaten şu anda 10 ilde seferberlik ilan edildiği için sivillerin girişleri yasak bir yandan da.
Evet.
Bunu da
Evet o da var. Aynen.
yani çünkü oraya gitmeye kalktığımızda büyük bir trafikle karşı karşıya gelecek insanlar
Yani Hecam gitmekle ilgili inan problem yok.
böylelikle de yolda kalmış olacaklar.
Bunu sen de biliyorsun. Biz yani tecrübeliyiz yol konusunda. Yani mesleki olarak tık gideriz. Hiç önemli değil. Eğer bir faydamız olacaksa gidelim. Zaten ben kişisel olarak da AFAD'a başvurduk, bekliyoruz. Bir geri dönüş olursa ben zaten bugünden hemen tık diye çıkarım yani. Hiç önemli değil.
Hı hı.
Ama bu faydası olacaksa gitmemiz lazım. Oraya gidip barınacak insanların belki de elzem olan barınması gereken kişinin de yerini almanın bir manası yok. Onun yerine başka şeyler yapılabilir, bağış yapılabilir. Keza ben kendi adıma birinci elden birilerine ulaştım. Maddi manevi ne gerekiyorsa yaptık dün gece itibariyle.
Bugün de gene devam ediyoruz. Ya buradan bunu yapabiliyoruz. Yani yapacak bu anlamda başka bir şey yok.
Evet.
Yani evet, çaresiziz.
Çaresiz abi. Yani
Allah kahretsin yani. Durum böyle yani.
elimiz kolumuz bağlı bir şekilde.
Evet.
Yani şu anda da ne kadar konuşabilirsek, ne kadar bizi çünkü takip eden hani belki şirket sahipleri var, araç kiralama şirketleri var.
Evet.
Onları oradan tahliye etmemiz gereken vatandaşlarımız var yani bizim.
Evet. Buradan da o çağrıyı yapalım. Yani eğer izleyen eden varsa ya da bir yakını olan bir firmanın sahibinin, CEO'sunun çocuğu olur, hiç önemli değil. Ne olursa olsun buradan bizi duyuyorlarsa bu anlamda bir dayanışma, bir yardımlaşma başlatsınlar. Ne bileyim bilet, parayla bilet satmasınlar. Bir şekilde tedarik etsinler. Otobüs tahsis etsinler. Ya da var olan sağlam, güvenliği kanıtlanmış otellerde insanlar barınabilirler o anlık. Onun haricinde dediğim gibi AFAD'a eğer kişisel olarak hiçbir şey yapamıyorsun, bir şey yapmak istiyorsan AFAD'a başvurabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendine güvenen varsa ben giderim bir yardımım dokunur diyen varsa da E-Devlet'ten AFAD'a başvursunlar ve geri dönüş sağlandığı takdirde yola çıksınlar eğer gitmek istiyorlarsa, ki biz öyle yaptık. Yoksa biz dün gece konuşuyorduk hani hadi gidelim diye. Ama bir mantıklı düşündüğün zaman bunun o anlamda bir anlamı yok. Giden yardımı olan arkadaşlarımız elbette ki var. Yani inşallah faydası dokunuyordur gidenlerin. Onun haricinde ne diyecektim? Bir şeyler daha vardı aklımda söylemek istediğim de.
Yani orada dediğimiz gibi bizi takip eden şirket sahipleri, işte araç kiralama olur. Mesela işte karavanlar, dizi setlerinde çalışan karavanlar, bunlar da önemli ama tabii resmi bir şekilde bu da ilerlemesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü kafamıza göre de hani yola da çıkamıyoruz.
Evet.
Dediğin gibi orada bir seferberlik ilan edildiği için şu anda siviller hani girişleri yasak aslında.
Aynen öyle.
Şu an oraya girenler sadece içeride kalmış durumda.
Evet.
O yüzden de buna çok dikkatli olmalıyız. İş makineleri diyorum.
Bir de zaten o hal durumu var. Yollar zaten bir de kış mevsimi berbat bir durumda. Yani 99 depremini hatırlıyorum. O dönem yazındı. Yani insanlar bir şekilde dışarıda günü geçirebiliyorlardı ama şu an gerçekten çok sıkıntılı. İnsanlar bir şekilde aracı olan şanslı aracında duruyor yani. Ki o bile çok zor. Ama ona rağmen şanslı gibi duruyor şeye baktığımız zaman. İşte 99 depremiyle kıyasla. Dolayısıyla çok zor bir durum. Hiçbir şey yapamıyorsanız arkadaşlar, Hejaların başlattığı bu elverle 3072'ye 10 lira, 20 lira ne olduğu hiç önemli değil. Elinizden geldiği kadar yardımcı olun.
Bu bir şekilde hallolacak. Başka türlü yolu yok yani bunun.
Aynen.
Çünkü çok büyük bir yıkım yani. Çok büyük bir bölge. 10 tane şehir.
Evet.
Yani ben o gün deprem günü bizim aileyle konuştum. Trabzon bile etkilenmiş. Trabzon bile sallanmış. Düşün o kadar gitmiş yani. Ve artçılar devam ediyor sürekli. Dolayısıyla birlik olmamız lazım. Hecam, öpüyorum seni.
Çok, aynen.
Yayın yaptığın için çok teşekkür ediyorum kardeşim sana.
Çok sağ ol. Ne demek? Yani hep birlikte bir ses çıkarabiliyorsak, yani elimizden bir şey gelebiliyorsa ne mutlu bize abi.
Eyvallah.
Allah yardımcımız olsun.
Görüşürüz. İyi yayınlar sana.
Çok sağ ol.
Dikkat et kendine. Tamam.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz. Bay bay.